En çok Eylül'de ağlar aşk, bir canı uğurlar gibi gözlerimizde biriken deli yağmurlar gibi. En çok Eylül'de ağlar aşk, son izleri siler gibi tüm zalimlerin yerine Tanrı'dan af diler gibi.
Cigaramı yakayım. Sen salın gel, ben boyuna bakayım. Söyleyemedim, düşlerde sevdim seni. Söyleyemedim, sessiz öptüm nefesini. Söyleyemedim.
O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Tek minarede kandiller yanar, aman aman. Yüksek minarede kandiller yanar, aman aman.
Ay balam yemeye bal alması. Yar gelenden sonra yaralarım sarması. Ölüm.
Merhabalar, adım Doğukan Çağrıçil, on dokuz yaşındayım. Bu ikinci senem. Osmaniye'den geldim Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nin yetenek sınavına. Ee, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi benim için güzel bir üniversite çünkü köklü bir üniversite. Yani geleceğimin iyi olabileceğini düşündüğüm bir üniversite. Daha iyi adımlar atabileceğimi düşündüğüm bir üniversite. Kampüs olarak güzel, havası temiz bir şehir zaten. Burada memnun olacağımı düşündüğüm için sınavına girmeye geldim.
Kenan Kanat ben. Cumhuriyet Üniversitesi Sosyal Bilgiler Öğretmenliği iki bin on beş yılı mezunuyum. İstanbul'da görev yapıyorum. Polis memuruyum. Eşimi sınava getirdik. Yani kazanacağına inanıyorum. Daha önce zaten lisede kazanmışlığı da vardı. İnşallah yine olur yani. Şu an tekrar okumayı düşünüyorum. Yani şimdi biz biraz eski halinde okuduk. Şu anki yani kafeler falan, üniversitenin gelişmişliği. Alim hocamızı zaten biz mezun olurken gelmişti. Yani şu an üniversite bir şehir gibi olmuş. İstanbul'un bir ilçesi veya yani bir güzel bir il gibi falan olmuş. Yani üniversite kendi içinde ayrı bir şey olmuş. Ben çok memnun kaldım yani Alim hocamızdan ve diğer yönetimlerden.
Merhaba, ben Duygu Dalkılıç Kanat. Ee, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Edebiyat mezunuyum. İkinci üniversiteyi okumak için geldim. Bir bebeğim var, evliyim. Bu şekilde. Evet, müzik öğretmenliği için geldim ben.
Bir enstrüman herhangi bir şey çalıyor musunuz?
Enstrüman yan flütüm vardı, bozuldu ancak blok flütle gireceğim. İyi bir parçam var, bakalım.